Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kırmızıya dokunmak yasak çekiyoruz 24 saat. Yani gece olana kadar. Şimdi hava gündüz ama birazdan gece olabilir. Bu kızın saçı kırmızı, dokunmayalım. Gidelim biraz. Kaydıraktan ama yanlarına dikkat edelim. Şöyle. Ay şuraya değmeyeyim. Whee! Havuzda. Kırmızı başka ne olabilir ki? Bu arada üstümde de bir şey yok. Kendi avatarım. Kırmızı yok orada. Öncelikle bir kıyafet alalım ama inşallah kırmızı gelmez. Ah, bu turuncu arkadaşlar. Tamam, bunu alalım. Bu kötüymüş. Bu da kötü. Çok stres oldum. Bu iyi ama üstümde, aha bu güzel. Yalnız şunlar kırmızı değil. Turuncu onlar. Ama ben altıma başka bir şey alacağım. Hı, tamam bu iyi. Şimdi saçımızı değiştirelim. Kuaför neredeydi? Bu tarafta değilmiş. Şuradan gidelim. Kırmızı yok inşallah, yoktur inşallah yolumda. Şu kız hala şurada duruyor ya. Ne yapıyor orada? Ah Allah'ım. O arabanın bana değmemesi gerek. Ve bunu kim koydu? Ha, gidelim. Ben güzel bir şey bulalım. Neyse, saçımı boyatacağım. Aa, bu pembe, kırmızı değil. Saçımı yeşil yapacağım. Bakalım. Aa, çok güzel oldu. Ama pek uyumlu değil. O yüzden bir daha gri. Evet ya, gri güzel. Şuradan saçımızı da değiştirelim. Şuradan. Otursana ya. Aa, çok güzel oldu. Ama ben pembe istememiştim. Dur, yine boyatacağım. Şuradan hangi renk olsa bu sefer de uyumlu olsun, mavi. Bakalım güzel olacak mı?
Ay. Hiç güzel olmadı. Ama yine de iyi gibi. Şuradan kurbişimi de... Kurbişim sen evine git hadi. Evine hadi. Heh, kurbişim de evine gitti. Şuradan gidelim. Aa gitar. Ay gitar diyorum. Vay. Kırmızı bir şey var mı? Yok. Burada enstrümanlar var. Yok istemiyorum. Benim karnım çok aç ya, bir şeyler alalım. Ay hayır. Bunu alamam. Çünkü tutma kolu kırmızı. Evet kesinlikle bunu alamayacağım. Ben de bunu doldururum. Heh. Şunu al. Ay yeme yeme. Koy bunu. Ay şarjım da 4. Size bu videoyu nasıl yetiştireceğim anlamadım. Aa pizza canım çekti ama alamam. Kırmızı var. Hop şunu da koy. Hop. Şunu da koy. Ay az kalsın elmaya dokunuyordum arkadaşlar. Tamam. Şuradan da bu içeceği alalım. Enerji içeceği. Tamam. Su alamıyoruz. Aa aldım. Tamam koydum. Kola istedi canım ama alamam. Sütü nereden tutuyorum bilmiyorum. Oh süte değmiyorum. Tamam. Sütteki kırmızıya değmediğim için sütü de alabiliyorum. Evet ben bunları koyacaktım. Ne kadar tuttu? Dur kartımı alayım ödeyeyim. Oy. 10, 100 lira tutmuş. Alın ödedim. Heh, tamam. Gidelim. Of gece olmayacak sanırım. Biz bir ev alalım. Şuradan. İnşallah kırmızı bir eve değil. Şöyle gidelim. Bu güzel ev ya. Ama çiçekleri var. Onlara dokunmam ne olacak? Ay biraz biraz bekleyelim. Heh. Ay kırmızı bir şey var mı? Dur dokunmayalım. Ay, kırmızı bir şey yok. Kasası da buradaymış. Neyse gidelim şöyle. Kasa patlatma işi değil bizim işimiz. Bakalım.
Bakalım ne izleyebiliriz. Tamam. Şöyle izleyelim. Ay canım sıkıldı ama ben çok açım. Şunu koyalım bari. Ay elmayı dokunuyordum. Şunları yiyelim. Ama ilk önce bizim yemek yapmamız lazım. Şunu yerim. Tamam. Ben nerede yiyeceğim bilmiyorum. Dur dışarıya da bakayım. İşte. Ay yemek koydum oraya. Açıl. Aa, dışarıda yiyebilirim. Çok, çok güzel. Nyam nyam. Hop suyu da içeyim. Tamam. Keşke premiumum olsaydı da havuzu açsaydım. Ama istemiyorum çünkü havuz yani premium. Şunları da koy. Çok fazla aç. Mangal oluyor. Sıcak. Oy, sıcağı 1000 yaptım. Ay koş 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 gitti gitti. Yandılar. Neyse. Nerede kaldı? Ha, tamam. Biraz da havuzda yüzelim. Ay jet. Bunu da yüzelim. Bunun ismi neydi ben unuttum ya. Heh. Allah kırmızı şey yanımda. Dur buraya oturamam ben. Heh tamam. Aa mor yapacağım. Ah, kırmızı kesinlikle yapamam. Ne. Şurada yatalım. Bu neymiş? Dur bir dakika. Ya şarjım 3 3. Aa gece oluyor. Yok olmuyor. Of ya. Aa saçım boyası aktı. Neyse ya kapatalım. Şuradan düğmeye basalım. Ay. Tamam. Hah, tamam. Gece olmayacak. Şarjım da 3, o yüzden size bay bay diyelim. Bay bay.